Merhaba sevgili çocuklar, Ufka Yolculuk on bir başlıyor. Ben de elimden geldiğince ilkokul kategorisi kitabımızla ilgili sizlere soru hazırlayacağım. Bu videomda birinci bölüm olan Gerçek mi, Sanal mı bölümünden sizlere sorular hazırladım. Birlikte soruları çözelim. Hemen birinci sorumuza bakalım. Bu yıl Ufka Yolculuk sınavının kaçıncısı yapılacaktır? A yedi, B sekiz, C on, D on bir. Bu yıl Ufka Yolculuk sınavının on birincisi yapılacak. Deva, cevabımız D şıkkı olacak. İkinci sorumuz. Ufka Yolculuk sınavının bu yıl yapılacak olan ilkokul kategorisi kitabının adı nedir? A. Bir Başka Zaman Ramazan. B. Eyvah Ramazan Kayıp. C. Manevi Bahar Mevsimi Ramazan. D. Bire bin yok mu isteyen? Bu yılki kitabımızın ilkokul kategorisi kitabımızın adı Eyvah Ramazan Kayıp. Cevabımız B şıkkı olacak. Üçüncü soru. Ramazan kendini bulutların üstünde gibi hissediyordu. Bunun nedeni neydi? A. Çok istediği bilgisayarı satın alacağı için. B. Doğum günü olduğu için. C. Tablet alacağı için. D. Kulaklık alacağı için. Ramazan tablet alacağı için çok mutluydu. Kendini bulutların üstünde gibi hissediyordu. Cevabımız C seçeneği olacak. Dördüncü soru. Bulutların üstünde gibi olmak deyiminin açıklaması aşağıdakilerden hangisidir? A. Hayal edemeyecek kadar çok sevinmek. B. Hayal kırıklığı yaşamak. C. Aşırı sinirlenmek. D. Kilo vermek. Cevabımız A şıkkı, hayal edemeyecek kadar çok sevinmek. Beşinci sorumuza geldik. Ramazan sekiz ay boyunca o günü beklemişti. Babası ve kardeşi Şevval'le birlikte tablet almaya şehrin en büyük teknoloji marketine gittiler. Teknoloji marketinin otomatik kapısı açıldığında Ramazan kendini nasıl hissetmiştir? A. Mutluluktan havaya uçacağını sanmıştır. B. Burada arkadaşlarını göreceği için heyecanlanmıştır. C. Fantastik bir dünyanın içine girmiş gibi hissetmiştir. D. Baktığı her yerde almak istediği tabletleri görmeye başlamıştır. Cevabımız C seçeneği olacak. Altıncı soru. Önce soruyu okuyalım. Yukarıda özellikleri verilen teknolojik alet aşağıdakilerden hangisidir? Kullanıcıların kendilerini özel olarak hazırlanmış bir sanal ortamda hissetmelerini sağlamak için başa takılarak kullanılan bir cihazdır. Kullanıcılar bununla mevcut ortamdan tamamen izole olur, kafalarını nereye çevirirlerse çevirsinler bambaşka bir ortamın içindedirler. A. Elektrikli araba. B. Dev ekran televizyon. C. Bilgisayar. D. Sanal gerçeklik gözlüğü. Cevabımız D seçeneği, sanal gerçeklik gözlüğü.
Yedinci soru. Teknoloji marketinde sanal gözlüğü takmaya hazırlanan Recep, arkadaşı Şaban'a seslenerek onu da yanlarına çağırmıştı. Recep arkadaşı Şaban'a nereye gideceklerini söylemiştir? A. Ramazanların evine, B. Bilgisayarların bulunduğu standa, C. Büyük bir akvaryuma, D. Sanal aleme. Recep arkadaşı Şaban'a sanal aleme gideceklerini söylemiş. Cevabımız D şıkkı. Sekizinci soruya geldik. Ramazan ve arkadaşları teknoloji fuarında stand görevlisinin isteği üzerine sanal gerçeklik gözlüklerini takmışlardı. Sanal gerçeklik gözlüğünde bir sürü çocuğu sokakta koşarken gören kişi kimdi? A. Şaban, B. Recep, C. Şevval, D. Ramazan. Cevabımız B şıkkı Recep. Dokuzuncu soru. Recep, Şaban, Ramazan ve Şevval sanal gerçeklik gözlüklerini taktıktan sonra kendilerini başka bir ortamda bulmuşlardı. Etrafa bakındıklarında minarenin arasına gerilmiş tellerde yazı gördüler. Bu tellerde ne yazıyordu? A. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bizim için hayırlı kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. B. Allah'ım bizi tüm kötülüklerden koru. C. Allah'ım bize güç ver. D. Allah'ım tüm günahlarımızı affet. Bu tellerde yazan yazı A şıkkına verilmiş, cevabımız A olacak. Onuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi üç ayların adlarından biri değildir? A. Recep, B. Ramazan, C. Şevval, D. Şaban. Üç ayların isimlerinden olmayan Şevval, cevabımız C seçeneği. On birinci soru. Önce soruyu okuyalım. Yukarıda hangisinden bahsedilmektedir? Üç ayların başlamasını ve Regaib Kandili'ni kutlamak amacıyla Konya'da yapılan bir kutlamadır. Regaib Kandili günü sabah erkenden kalkan çocuklar gruplar halinde kapı kapı dolaşıp şeker, çikolata, kuru yemiş ve benzeri ikramları toplarlar. A. Şiilik, B. Şivlilik, C. Kadir Gecesi, D. Şeker Bayramı. Burada bahsedilen şey şivlilik. Cevabımız B şıkkı. On ikinci soru. Şivlilik, Konya ilinde her yıl nokta nokta kandilinin gündüz saatlerinde çocukların mahallelerindeki evleri dolaşarak çerez topladıkları kültürel bir etkinliktir. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Mevlid, B. Miraç, C. Regaib, D. Berat. Şivlilik her yıl Konya ilinde Regaib Kandili'nde yapılıyormuş. O, o günün gündüzünde. Cevabımız C seçeneği olacak.
on üçüncü sorumuz. Zamanında büyük bir alim varmış. Bu alim kedileri çok severmiş. Kedisi namaz sırasında bile yanından ayrılmazmış. Vefat edince o da alimin türbesine gömülmüş. Yukarıda bahsedilen türbe aşağıdakilerden hangisidir? A. Şems-i Tebrizi Türbesi, B. Pisili Sultan Türbesi, C. Oruç Baba Türbesi, D. Eyüp Sultan Türbesi. Cevabımız B şıkkı Pisili Sultan Türbesi. on dördüncü soru. Pisili Sultan Türbesi ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Burada yatan alimin gerçek adı Pir Esat Sultan'dır. B. Türbe Konya'da Pir Esat mahallesinde bulunmaktadır. C. Bu alim Hazreti Mevlana'dan on yıl önce vefat etmiştir. D. Bu alimin kedici, ked, kedisi vasiyeti üzerine sandukasının baş ucuna gömülmüştür. Burada cevabımız e, D şıkkı olacak. Sandukasının baş ucuna değil ayak ucuna gömülmüş. Bu yanlış bilgi. on beşinci soru. Recep, Şaban, Ramazan ve Şevval sanal gerçeklik gözlüklerini taktıktan sonra kendilerini hangi ilde buldular? A. İstanbul, B. Şanlıurfa, C. Konya, D. Manisa. Cevabımız C şıkkı Konya. on altıncı soru. Konya'ya sanal gerçeklik gözlüklerini takarak ışınlanan çocukları şivlilik toplamak için gezdiren kişi kimdi? A. Berra, B. Serra, C. Berrak, D. Selin. Şivlilik toplamaya götüren kişi Berra'ydı. Cevabımız A seçeneği. on yedinci soru. İslam dininde mübarek sayılan Mevlid, Regaib, Berat ve Miraç kandillerine ne ad verilmektedir? A. Dini bayram, B. Üç aylar, C. Kandil gecesi, D. Mahye. Bunlara verilen isim Kandil gecesi. Cevabımız C olacak. on sekizinci soru. Ramazan gecelerinde camilerde iki minare arasına gerilen ipler üzerine kandil veya elektrik ampulleriyle yazılan yazı veya yapılan resim. Yukarıda aşağıdakilerden hangisinin tanımı yapılmıştır? A. Işıldak, B. Mahya, C. İmsak, D. Niyet. Bu yazılara, ışıklarla yazılan bu yazılara veya resimlere mahya deniyor. Cevabımız B şıkkı olacak. on dokuzuncu soru. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış gibi maddi mevsimler olduğu gibi Recep, Şaban, Ramazan ayları da üç aylık kalp temizliği mevsimleridir. Bu aylarda insanlar hangi davranışı yapmaya çalışmazlar? A. Bolca düşünmek, B. Sakinleşmek, C. İnsanlarla konuşmamak, D. Çevresini inceleyerek süzmek. Burada sorunun kökünü çok iyi okuyalım. Burada insanların yapmaya çalışmadığı sorulmuş. Cevabımız C olacak. İnsanlarla konuşmamak.
yirminci soru. Önce soruyu okuyalım. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri Recep ayı içerisindedir? bir. Miraç Kandili, iki. Berat Kandili, üç. Kadir Gecesi, dört. Regaib Kandili. Recep ayı içerisinde olan sorulmuş. Miraç Kandili ve Regaib Kandili Recep ayı içerisindedir. bir ve dört olacak. Cevabımız D şıkkı. yirmi birinci soru. Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Kadir Gecesi, B. Regaib Kandili, C. Berat Kandili, D. Miraç Kandili. Ramazan ayının yirmi yedinci, yirmi yedinci gecesi Kadir Gecesi'dir. Cevabımız A şıkkı. yirmi ikinci soru. Şaban ayının on beşinci gecesi nokta nokta kandilidir. Yukarıdaki cümlede boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Mevlid, B. Berat, C. C. Miraç, D. Regaib. Şaban ayının on beşinci gecesi Berat Kandili'dir. Cevabımız B şıkkı olacak. yirmi üçüncü soru. üç aylarda aşağıdaki davranışlardan hangisi yapılmamalıdır? Burada da yapılmamayan davranış sorulmuş. A. Oruç tutmak, B. Zikir çekmek, C. Dedikodu yapmak, D. Hayırlı işler yapmak. Yapılmaması gereken, e, davranış dedikodu yapmaktır. Cevabımız C şıkkı olacak. yirmi dördüncü ve son sorumuz. Özel gün ve gecelerde kalabalık halk topluluklarının ellerinde fener veya meşalelerle şehri dolaşarak yaptıkları gösteriye ne ad verilmektedir? A. Gösteri, B. Konser, C. Fener alayı, D. Mahya. Buna fener alayı deniyor. Cevabımız C şıkkı olacak. Evet, birinci grupla ilgili sorularımız bitti. Burada cevap anahtarımız var. Sizler de kendiniz soruları bir kağıda yazıp buradan kontrol edebilirsiniz. Bir dahaki bölümde görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar. Hoşça